Bazen hayat durur. Sanki evrenin tüm ışıkları bir anda sönmüş gibi olur. Sevdiğin kişi arkana bile bakmadan gider. Hayalini kurduğun iş bir maille sona erer veya doktorun yüzündeki o ifadeyle nefesin kesilir. Zemin ayaklarının altından kayar ve sen orada öylece durursun. Çaresiz, yalnız ve kırık. Peki ya bu çöküş aslında yükselişin ta kendisi ise, yaşadığın en büyük yıkım karakterinin yeniden doğuşuysa? Stoacı filozoflar binlerce yıl önce bu soruya cevap verdiler ve bugün biz o cevapları kendi karanlıklarımızı aydınlatmak için kullanacağız. Bu videoda seni küllerinden yeniden doğuracak beş güçlü stoacı dönüşüm dersini paylaşacağım. Marcus Aurelius'un sessizliğinden, Seneca'nın sabrından ve Epiktetos'un zincirlerinden ilham alacağız. Çünkü bazen ışığa ulaşmanın tek yolu karanlıktan geçmektir. Hazırsan bu yolculuğa birlikte çıkalım. Ama başlamadan önce küçük bir ricam var. Bu tür içeriklerin devamını görmek istersen lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı unutma. Bu kanal senin gibi zihinsel gücünü keşfetmek isteyen ruhlarla büyüyor. O zaman derin bir nefes al, geçmişini geride bırak ve şimdi Stoacıların sesine kulak ver. bir. Her yeni gün kendine verdiğin en büyük şanstır. Bazen bir günün gecesi bir ömür gibi uzun gelir. Uykusuzlukla geçen saatler, pişmanlıkların sessizce içini kemirdiği dakikalar ve sabah olduğunda aynaya baktığında tanımadığın bir yüz. Ama işte tam da orada başlar dönüşüm. Yeni bir gün sana sunulmuş en değerli hediyedir. Bir daha asla geri gelmeyecek bir fırsat. Geçmişin zincirlerinden sıyrılıp şimdinin özgürlüğüne adım atman için. Stoacılar der ki, hiçbir insan geçmişte yaşamaz ama çoğu onun gölgesinde kaybolur. Eğer dün ağladıysan bu sabah gözlerini sil. Eğer dün kaybettiysen bu sabah savaşmaya başla. Çünkü dün seni tanımlamaz. Bugün seni inşa eder. Marcus Aurelius her sabah yazdığı defterinde kendine bir hatırlatma yapardı. Bugün yeniden insan olmaya başlayacağım. İşte bu yüzden her sabah kendine şunu sor. Bugün kim olmak istiyorum? Geçmişin hatalarıyla değil, bugünün niyetiyle hareket et. Bir çocuğun beyaz bir kağıda ilk çizgisini atarken duyduğu heyecanla sen de kendi hayatının sayfasına ilk adımı at. Geçmişte söylediklerin, düşündüklerin, hatta yaptıkların hepsi seni bugüne taşıyan birer gölge sadece. Ama gölgeler ışık olmadan var olamaz ve o ışık bugünün kendisidir. Stoacılığın özü, kontrol edebileceğin şeylere odaklanmaktır. Dünü değiştiremezsin ama bugünü şekillendirebilirsin. Ve her şekillendirdiğin bugün seni başka bir yarına taşır. Kendine karşı acımasız olma. Hayat yeterince zorken en azından sen kendi tarafında ol. Bir hatanın cezası bir ömür olmamalı. Yeni bir başlangıç yapmaya her sabah hakkın var. Ve unutma, bugün kendinle gurur duymak için sana sunulmuş yazılmamış bir sayfadır. Kalemi eline al. Kendi hikayeni yeniden yazmaya başla. Çünkü sen her yeni günü bir fırsata çevirecek kadar güçlüsün. İki, engel yolun kendisidir. Hayat bazen seni öyle bir yere getirir ki ne ileri gidebilirsin ne de geri dönebilirsin. Bir taş gibi dikilir önüne engeller. Sağlık sorunları, işsizlik, kayıplar, kalp kırıklıkları ve sen o anda hissedersin sanki dünya sırtına çökmüş gibi. Ama Marcus Aurelius'un şu sözünü hatırla. Eylemin önündeki engel, eylemin kendisi olur. Yolda duran şey yol haline gelir. Bu sadece bir cümle değil. Bu, düşman sandığın şeyin aslında öğretmenin olduğunu fark ettiğin andır. Çünkü Stoacı'ya göre seni durduran şey aslında seni dönüştüren şeydir. Depresyon seni içe döndürür. Kaygı seni farkındalığa çağırır. Başarısızlık seni yeni bir yön çizmeye zorlar. Sorun o engelin varlığı değil, senin onu nasıl yorumladığın. Bir duvar gibi mi görüyorsun? Yoksa üzerine basabileceğin bir basamak mı? Bir stoacı bilir ki hayat adil olmak zorunda değildir. Ama biz her şeye rağmen erdemli kalmakla yükümlüyüzdür. Ve erdem en çok zorluk zamanlarında parlar. Epiktetos şöyle der: bir gemici rüzgara küfredemez. Rüzgarı kullanmayı öğrenmelidir. Engel seni söndürmek için değil, seni yakmak için vardır. Ama bir mum gibi değil, bir ateş gibi. Çünkü içindeki o ateş ne kadar güçlü olursa içine atılan her şey yakıt olur. Kapanan kapılar, hayal kırıklıkları, ihanetler, kayıplar hepsi seni büyüten, seni daha bilge ve daha dayanıklı biri yapan testlerdir. Peki bu testi nasıl geçeceksin? Kendine şu soruyu sor, bu neden başıma geldi? Yerine bu bana ne öğretmek istiyor diye sormaya başlarsan, işte o zaman duvarlar yola dönüşmeye başlar. Stoacılık dışsal olaylara değil, içsel tepkilere odaklanır. Engelleri ortadan kaldırmaya değil, onları aşacak zihniyeti inşa etmeye çalışır. Unutma, sen bir savaşçısın ve her savaşçı gibi senin de yolun dikenlidir. Ama dikenler sadece yürümeye cesaret edenleri kanatır. Hayat sana engel koyduğunda ona şunu söyle, beni durduramazsın. Çünkü sen artık yolun kendisisin ve işte o anda sen sadece devam etmezsin. Sen dönüşürsün. üç. Her şey geçer. Bu da geçecek. Bazı günler vardır. Kalkmak istemezsin. O da karanlıktır. Ama dışarıdan değil, içeriden gelen bir karanlık. Kalbinde bir ağırlık, zihninde durmadan dönen düşünceler. Bu his hiç geçmeyecek dersin kendi kendine. Ama burada dur ve kendine şunu sor. Geçmeyen ne kaldı ki bu hayatta? Stoacılar der ki her şey akar, hiçbir şey kalmaz. Hayat durmaksızın akan bir nehir gibidir. Ve sen bu nehrin içinde bir yolcu. Kimi zaman su berrak, kimi zaman bulanık. Ama her zaman hareket halinde de. Anksiyete, yalnızlık, kırılmış bir kalp, bunlar da bu nehrin duraklarıdır. Bir süre orada oyalanırsın. Ama kalmazsın. Çünkü hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Bugün yaşadığın şey geçecek. Tıpkı geçmişte yaşadıkların gibi. Unuttun mu? Daha önce de düştün. Daha önce de ağladın. Ve sonra bir sabah güneş yeniden doğdu. Ve sen yeniden yürümeye başladın. İşte stoacı bilgelik burada devreye girer. Kalıcı olanı bırak, geçici olanı kucakla. Çünkü her duygunun, her acının bir ömrü vardır. Ona sahip çıkmazsan seni terk eder. Ama sarılırsan seni esir eder. Marcus Aurelius şöyle der. Eğer dışsal bir şey seni rahatsız ediyorsa bu şeyin kendisi değil, senin onunla ilgili yargındır. Ve bu yargıyı şimdi değiştirmek senin elindedir. İşte tam burada dur ve şunu düşün. Geçmişte seni paramparça ettiğini düşündüğün şey, bugün seni daha güçlü biri yapmadı mı? Bir fırtına düşün. Gökyüzü kararır, rüzgar uğuldar, yağmur dinmek bilmez ve o an dersin ki bu asla bitmeyecek ama biter ve ardından gökyüzü hiç olmadığı kadar berrak olur. Hayat da böyledir. Zor zamanlar geçer. Sadece geçmekle kalmaz, seni dönüştürür. Ama unutma, bu dönüşüm fırtınaya nasıl baktığınla ilgilidir. Onu felaket olarak da görebilirsin. Yeni bir sayfa olarak da. Bu yüzden ne zaman dayanamıyorum desen kendine hatırlat, bu da geçecek. Ve o geçtikten sonra sen daha dayanıklı, daha bilge, daha özgür biri olarak kalacaksın. İçindeki o küçük ses var ya, sana hep fısıldayan, dayan, bitecek. İşte o sesi susturma. Çünkü en derin acıların içinde bile zaman bir şifa taşıdır. Ve bu yolculukta en büyük gücün şu cümle olacak. Her şey geçer, bu da geçecek. dört. Zihninizi eğitin, gerçekleri görün. Bir mesaj atarsın ve saatler geçer ama cevap gelmez. İçin daralır. Kesin bir şey oldu dersin. Beni önemsemiyor. Belki de artık sevmiyor. Zihninde saniyeler içinde senaryolar oluşmaya başlar. Senaryolar ama gerçek değil. İşte tam burada stoacılığın en temel öğretisi devreye girer. Zihnini eğit. Olayları değil, onlara yüklediğin anlamları sorgula. Epiktetos bir köleydi ama düşüncelerinin efendisiydi. O der ki, bizi üzen şeyler değil, o şeylere dair düşüncelerimizdir. Gerçek bir stoacı bir olay olduğunda önce bir adım geri atar, durur, nefes alır ve şunu sorar kendine: bu olan gerçekten kötü mü yoksa ben mi böyle yorumluyorum? Bir arkadaşının seni aramaması, bir iş görüşmesinden geri dönüş alamamak, biriyle konuşurken göz temasından kaçılması. Bunların hiçbiri kendi başına seni incitmez. Seni inciten, zihninde o an yazdığın senaryodur. O kişi belki sadece meşguldür, belki kötü bir gün geçiriyordur. Belki de bu olayların seninle hiçbir ilgisi yoktur. Ama sen zihninin esiri olursan, bu senaryoları gerçekmiş gibi yaşarsın. Kendini terk edilmiş, unutulmuş, değersiz hissedersin. Oysa gerçek çoğu zaman sessiz, tarafsız ve nötrdür. Marcus Aurelius şöyle der: zihnin seni aldatmasın. Gerçeklik senin hissettiğin değil, olup biten şeyin kendisidir. Duygular geçici, dalgalı ve çoğu zaman yanıltıcıdır. Onlara teslim olduğunda gerçekleri göremezsin. Ama zihnini eğittiğinde hissettiğinle olan arasında fark yaratabilirsin. Ve işte o an özgürleşirsin. Bir stoacı bir olay yaşadığında dramatize etmez, sadeleştirir. Duyguların gürültüsünü bastırır ve sadece şunu sorar: gerçekte ne oldu? Bu sorunun gücü hayal edebileceğinden çok daha büyük. Çünkü seni acının merkezinden çıkarır ve gözlemcinin yerine koyar. Ve gözlemci olmak, duyguların hükmettiği bir hayatta en büyük iktidardır. Hayatındaki birçok hayal kırıklığı aslında yaşadığın olaydan değil, o olaya dair kurduğun anlamlardan doğmuştur. Bunu fark ettiğinde zihnini bir silah gibi kullanmayı öğrenirsin. Ama birini incitmek için değil, kendini korumak için. Zihnini eğit. Çünkü onu eğitmediğinde o seni eğitir ve seni en karanlık düşüncelerinin içine hapseder. Bu yüzden bir dahaki sefere kalbin sıkıştığında kendine şu soruyu sor. Şu an hissettiğim şey gerçekten mi oluyor? Yoksa sadece ben öyle olduğunu mu sanıyorum? İşte bu sorunun cevabında İç huzurun anahtarı gizli. beş. Zorluklar seni gerçek sene taşır. Bazıları kolay bir hayat diler. Hiç üzülmeden, hiç yorulmadan, hep gülerek geçirecekleri bir ömür. Ama stoacılar bilir, kolay hayat seni geliştirmez. Zorluklar seni gerçek sana götüren yoldur. Seneca'nın o unutulmaz sözünü hatırla. Hiç fırtınaya yakalanmamış bir gemi kaptanı aslında kaptan bile değildir. Çünkü gerçek kaptanlığı ancak dalgalar kabardığında öğrenirsin. Sen de hayatta kaptanlık yapıyorsun. Kendini, sevdiklerini, hayallerini bir gemide taşıyorsun. Ve bazen deniz çalkalanıyor. İşler ters gidiyor. Hayal kırıklıkları, ihanetler, kayıplar üst üste geliyor. Ama işte tam o anda karakterin konuşur. Sana kim olduğunu hatırlatır. Kolay günlerde herkes sabırlıdır. Herkes güçlü görünür. Ama gerçekten kim olduğunu ancak zor zamanlarda öğrenirsin. Yalnız kaldığında, anlaşılmadığında, her şey üstüne gelirken hala ayakta kalmayı seçtiğinde. Bir stoacı için zorluk bir işaret fişeğidir. Hazırlan, şimdi büyüyorsun. Senin yaşadığın sıkıntılar rastgele değil. Belki şu an anlamını göremiyorsun ama inşa ediliyorsun, test ediliyorsun. Dayanıklılığın, sabrın, cesaretin ölçülüyor. Bir taş ustası, bir mermeri yontarken ne kadar çok darbelerse ortaya o kadar net bir heykel çıkar. Sen de hayat tarafından yontuluyorsun. Ve evet, bu can yakıyor ama sonunda ortaya çıkan sen daha net, daha bilge, daha sağlam bir sen olacak. Zorluklardan kaçma, onları kucakla. Çünkü stoacılık sana şunu öğretir. Zorluklar seni yıkmaz, seni hazırlar. Hazırlar yeni sorumluluklara, daha büyük başarılara, daha derin bir bilince. Bugün yaşadığın acı belki yarın bir başkasına ışık olacak. Sen şimdi sabrediyorsun ama sonra anlatacaksın ve bir gün biri sana teşekkür edecek. Senin yaşadığın zorluklar benim yolumu aydınlattı. İşte bu yüzden kolay bir hayat dileme, seni terk etmeyen bir karakter dile. Ve unutma, karakter sadece huzurda değil, fırtınanın tam ortasında şekillenir. Hayat sana kolaylık vaat etmiyor, fırtınasız bir gökyüzü sunmuyor. Ama stoacılık sana sarsılmaz bir iç güç vaat ediyor. Her sabah sıfırdan başlayabilme cesaretini, her darbeden sonra yeniden ayağa kalkabilme kararlılığını, her yıkıntıdan bir anlam, her kayıptan bir ders çıkarabilme becerisini Çünkü gerçek zafer, hayatın seni ne kadar yorduğunda değil, senin her seferinde nasıl geri döndüğünde gizlidir. Ve işte sen şu an burada olduğuna göre hala dönebilecek güce sahipsin. Belki düşmüşsündür, belki kırılmışsındır. Ama stoacı bir yolcu için hiçbir kırılma kalıcı değildir. Çünkü bu yolculuk sadece yürümek değil, yeniden yürümeyi öğrenmektir. Eğer bu video sana dokunduysa bir düşün, bu sözlere ihtiyacı olan başka biri daha olabilir mi? Bir mesaj, bir paylaşım, belki onun için bir dönüm noktası olur. Belki onun karanlığına yakılan ilk mum sen olursun. Bu yüzden videoyu paylaş, beğen butonuna bas ve yorumlarda düşüncelerini bizimle paylaş. Çünkü bu sadece bir video değil, bir dönüşüm hareketi ve her dönüşüm bir kıvılcımla başlar. Sen o kıvılcım olabilirsin. Ve unutma, bu acı, bu yalnızlık, bu belirsizlik evet, bu da geçecek. Ama eğer sen bu süreçte dirençli kalırsan, sadece geçmekle kalmayacak. Seni bambaşka birine dönüştürecek. Güçlü, bilinçli, sarsılmaz bir versiyonuna. İşte bu, stoacı güçtür. Buraya kadar değer verip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve stoacı kalın.